Sorumuz burada çıktı. Aşağıdakilerden hangisi mutasyondur diyor. Yanında herkesin ismi görünüyor. Şimdi şuradan başlatıyoruz. Şöyle de göstereyim. Kimin ne yaptığını direkt okuyacak ve gösterecek bize. Sabit tutun kartlarınızı. Bir yere gitmemize gerek yok. Olduğumuz yerden ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyoruz. Şu şekilde herkesin ne dediğini anlayabiliyoruz. Ben kendi öğretmenler masamdayım. Kimin doğru kimin yanlış yaptığını görüyoruz. İsimleriniz olarak sizi rezil etmek istemem ama. <laughs> Tamam, şimdi herkes okudu. Gördüğümüz gibi sınıfta yirmi altı tane doğru cevap, iki tane de yanlış cevap var. Gerçekten çok zeki, müthiş bir sınıfımız var. Kimlerin yanlış yaptığını da buradan görebiliyoruz. Tekrar söylüyorum. Ucuz Plickers, tam öğretmen işi bir uygulama. Mitoz bölünmede kaç tane hücre oluşur? Burada görünüyor. Elinizdeki kağıtlara uygun cevabı yapıyorsunuz. Şunu da şöyle göstereyim. Bu ekrandan biraz sonra şunu açtığımda bütün herkesi okutmaya başlayacağım ve gördüğünüz gibi okuyor artık. Evet, şu an bütün sınıfı okuduk. Baktığımız zaman görüyoruz. Şimdi uygulamanın adı Plickers. Nasıl oluyor? Şunu da anlatalım. Uygulama bilgisayarla telefon arasında senkronize bir şekilde çalışıyor. Bu bizim cevap kağıtlarımız. Her öğrenciye özel çıkıyor. Şurası C. Şöyle tutarsam D, böyle tutarsam A. Şöyle tuttuğumda da B cevabını vermiş oluyorum. Bunun avantajı ne? Bir e, Plickers var. Plickers'lar biliyorsunuz çok pahalı. Kişi başı seksen yüz lira. Bu ucuz Plickers. Ucuz. Soruyu yansıtıyorsunuz. Cevapları tutuyoruz. Direkt cep telefonumuzda çok hızlı bir şekilde okutuyoruz. Hatta kimin hangi cevabı verdiğini de görüyoruz. Yanlış veren, yanlış cevap veren yok. Herkes full doğru cevap vermiş. Yanlış olanlar kırmızı olarak belirtecekti. Bu şekilde senkronize bir şekilde çalışabiliyoruz. Yani ucuz öğretmen işi. Grup değerlendirmesi gibi görünen ama aslında bireysel bir değerlendirmedir. Deniz yıldızını ikiye bölüyorlar. İki tane deniz yıldızı oluyor. Şıklar burada A, B, C, D. Şimdi şıkları okuyoruz. Sonra kağıtlarımızı havaya kaldırıyoruz. Gene şuradan şöyle okutmaya başlıyorum.
Bakın okutuyorum. Burada doğru cevaplar yeşille, yanlışlar kırmızıyla belirleniyor. Hangi öğrencinin hangi cevabı verdiğini de biliyoruz. Artı bazı cevaplarda yoğunluk olduğunda biz ha, demek ki o soruda, o çeldiricide anlaşılmayan bir nokta var diye de bilebiliyoruz. Yani işin en güzel tarafı ne burada? Her öğrencinin ne cevap verdiğini ben biliyorum. Ama ondan öncesinde bunu kullanmadan bunu bilemiyorum. Parmak kaldırıyorsunuz, kaldırmıyorsunuz ya da söylemek istemiyorsunuz. Ama en azından bu kağıdı eğlenceli bir şekilde havaya tutup kaldırıp hem oyunmuş gibi hem de cevap veriyorsunuz aslında. Uygulama nasıl sizce?